Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birkaç başlama yöntemiyle nasıl tubular herringbone tekniği yapılır, yani tüp herringbone tekniği nasıl yapılır bunu göstereceğim. Gerekli olan malzemeler, ben Miyuki markasının yuvarlak kesimli boncuğunu kullanacağım. İsterseniz Miyuki markasının silindir kesimli olan Delica boncuklarını da tabii ki kullanabilirsiniz. Üç farklı renkte kullanacağım. İsterseniz düz renk de yapabilirsiniz. Boncuk ipi gerekli, boncuk iğnesi, makas gerekli. Eğer bileklik ya da kolye yapacaksanız kapama da gerekli tabii ki. İlk önce klasik yöntemle size başlamak istiyorum ve düz renkte devam edeceğim. dört tane boncuk aldım. Aşağı kadar indirdim. Bunu bileklik ya da kolye yapacağınız için e, en sonunda biraz fazla on beş yirmi santim ip bırakabilirsiniz kapamayı dikmek için. Ben size şimdi burada model olarak gösteriyorum. Aşağı kadar indirdikten sonra bu şekilde duruyor ve e, aşağıdan yukarıya doğru çıkıyoruz. Sadece iki boncuktan ilerliyorum ve üstte iki tane boncuk kalıyor. Bu şekilde. Bu şekilde bir kare oluştu. Dokuma yöntemiyle aslında başlıyoruz ilk önce. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. İp yukarıda, ben aşağıdan giriyorum yukarıya doğru. Bu şekilde ve ipi çekiyorum. Tekrar yukarıdan aşağı doğru iniyorum. Tabi burada kare oluşturacağız. Yani içinden dolaşmış oluyoruz. Bu şekilde elde dokuma, aslında ikili dokuma yapıyoruz. üç sıra oldu. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. İp aşağıda, ben yukarıdan aşağı doğru iniyorum. Elimizle düzeltiyoruz. Bu şekilde ve tekrar yukarıya çıkmam gerekiyor. Boncukların içinden yukarıya doğru gidiyorum.
Şimdi dört sıra oldu tek tek düşündüğümüz zaman. Yalnız herringbone'da iki iki düşünmemiz gerekiyor. Yani bir ve iki sıra oldu. üç sıra yapmamız yeterli. İsterseniz iki sıra da yapabilirsiniz. İstiyorsanız dört, beş bu şekilde, e, çoğaltabilirsiniz. Bu arada düz herringbone dikişi bilmeyenleriniz için sağ üst köşede çıkan linki tıklayarak oradan düz herringbone dikişi nasıl yapılır bunu öğrenebilirsiniz. E, çeşitli herringbone dikiş tekniği ile videolarımız var kanalımızda. Şu an ip, e, yukarıda. Yukarıdan aşağı doğru tekrar inmem gerekiyor. Bu şekilde. Ve tekrar iki tane boncuk alıyorum. Şu an ip aşağıda. Yukarıdan giriyorum. Yani içinden dolaşmış oluyorum aslında. Bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru çıkıyorum. Baktığımız zaman altılı oldu. Yani tek sıra olarak altılı oldu. E, ikili ikili baktığımız zaman üç sıra oldu. Şimdi bunu nasıl tüp haline getireceğiz? Buradan şimdi yukarıdayız burada ve karşıdaki e, en baştaki boncuktan içinden girip aşağı doğru iniyorum. Ve bu şekilde kapatacağız. Size yavaşça göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ve tekrar ip aşağıda ama yine karşısındaki boncuktan yukarı doğru çıkmam gerekiyor ki içinden dolaşarak burayı sağlamlaştırıp kapatacağız aynı zamanda. Gördüğünüz gibi yuvarlak oluştu. Ve tekrar buradan içinden dolaşabiliriz. Ve tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Şimdilik bu yeterli. İsterseniz e, hepsinin içinden de dolaşabilirsiniz. Şimdi iki tane boncuk alıyorum. Hemen yanındaki boncuktan aşağı doğru iniyorum. Yani bir tanesinden yalnız aşağı doğru iniyoruz. Bu şekilde.
Elimizde de düzeltelim. Hemen yan taraftaki, yani sol tarafa doğru ilerleyeceğiz. Bir tane boncuktan yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi bir sırayı bu şekilde, yani ikili olarak baktığımız zaman bitirdik ve ikincideyiz. Tekrar iki tane boncuk alıyorum ve hemen yanındaki boncuktan bir tane aşağıya iniyorum. İkinciyi de bitirdik. Şimdi üçüncüde, sonuncudayız. Ve hemen yanındaki boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. Şu an buradayız. Hemen yanındaki boncuktan bir tane aşağı iniyorum. Bir tane iniyoruz hep. Bir tane de yukarı çıkıyoruz. Bu zamana kadar böyle yaptık. Şimdi burayı kapatmamız lazım. Gördüğünüz gibi biraz önce en altta yapmıştık. Şöyle düzeltmem gerekiyor. Şimdi buradayız. Yani e, en sonunu nasıl anlarız derseniz, ipi şu şekilde tuttuğumuz zaman, hizaladığımız zaman aynı hizadaki boncuktan yukarıya doğru iki tane boncuktan yalnız aynı anda yukarı çıkıyoruz. Çünkü bir üst sıraya çıkabilmemiz için. Bunu hep böyle yapmamız lazım. Hep her zaman bir iniyoruz, bir çıkıyoruz ama en sonuncuda iki tane boncuktan yukarıya doğru çıkmamız lazım ki bir üst sıraya çıkalım. Şimdi gördüğünüz gibi bir üst sıradayız. Yani dördüncü sıradayız. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. İpim burada. Buradan bir tane boncuk aşağıya iniyorum. Elimizle düzelttik. Hemen buradan bir tane boncuk da yan tarafındaki boncuktan yani yukarı doğru çıkıyorum. Birinci sırayı yaptık. İkinci sıradayız. İki tane boncuk aldım ve hemen yanındaki boncuktan aşağı doğru ineceğim. Yani ipin yanındaki boncuktan bir tane aşağıya iniyorum.
Elimizle düzeltiyoruz. Ve bir tane de yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi sonuncu üçüncüdeyiz. Burada hem, e, sonuncuyu yapacağız ve aynı zamanda bir üst sıraya çıkmış olacağız. Ve ipim burada, iki tane de boncuk aldım. Hemen yanındaki boncuktan aşağıya iniyorum bir tane. Ve buradan iki boncuktan yukarıya doğru çıkmam gerekiyor. Ve bu şekilde de kapanıyor. Gördüğünüz gibi tüp şeklini aldı. Bu şekilde isterseniz bileklik, kolye ya da kolye kordonu da yapabilirsiniz. Şimdi ikinci yöntemdeyiz. İki tane yeşil, iki tane pembe, iki tane gri yani metalik boncuk aldım. Yani toplamda altı tane boncuk oldu. Aşağı kadar indiriyorum. İsterseniz içinden bir tur da dolaşabilirsiniz ya da düğüm de atabilirsiniz. Ben bir tur dolaşacağım. Ve bir tur dolaştıktan sonra şu şekilde baktığımız zaman aslında yuvarlak oluştu. Ve ilk yeşilden çıktım. İki tane de yeşil boncuk aldım. Hemen yanındaki yeşilden giriyorum. Sonra bir sonraki pembe boncuktan çıkıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde elimizde de düzeltiyoruz. Ve iki tane pembe boncuk alıyorum. Pembe boncuktayım. Hemen yanındaki pembe boncuktan girdim. Ve bir sonraki gri boncuktan çıkıyorum. İlk başta eğrilikler olabilir dediğim gibi. Şimdi sonuncudayız burada. Gri boncuktayım. Gri boncuktan giriyorum. Size teker teker göstermek istiyorum burada. Bir sonraki sıraya çıkabilmek için buradan iki yeşilden yukarıya doğru çıkıyorum.
İki tane yeşil boncuk alıyorum. Hemen yanındaki yeşilden giriyorum. Ve en üstteki pembe boncuktan da geçeceğim. İkisini aynı anda geçemedim şu an. Teker teker geçebilirsiniz. Ve yavaş yavaş tüp haline alacak. İki tane pembe boncuk alıyorum. Şu an ipim burada. Hemen pembe boncuktan geçiyorum. Hep iki tane boncuk alacağız. Aklınızda bulunsun. İkinci sırayı da yaptık. Ve hemen gri'nin ilk boncuğundan geçiyorum. Şu an üçüncüdeyiz. Ve iki tane gri boncuk aldım. Şu an buradayız. Ve hemen yanındaki griden geçiyorum. Bir üst sıraya çıkmak için gri boncuktayız ve şöyle tuttuğumuz zaman alttaki yeşil boncukta işimiz yok. Bu iki ilk yeşilden yukarıya doğru çıkacağım. Şu an üst sıradayız. İki tane yeşil aldım. Hemen yanındaki yeşilden geçeceğim. İki tane yeşilden geçtim ve aynı zamanda pembe boncuktan da geçeceğim. İlk sıradaki pembe boncuktan. Ve pembe boncuktayım. İki tane pembe boncuk aldım. Hemen ipim buradan çıkmıştı ve buradaki pembeden giriyorum. Ve buradaki ilk griden yukarı doğru çıkıyorum. Ve yavaş yavaş kapanması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kapanıyor da. İki tane gri boncuk aldım ve buradaki ilk grideyim. Yanındaki griden geçiyorum. Ve iza çektiğimiz zaman böyle göreceğiz. Bir üst sıraya çıkmamız için iki tane boncuktan yukarıya doğru çıkacağız. İki tane yeşilden yukarı doğru çıkıyorum. Ve iki tane yeşil boncuk aldım. Hemen yanındaki yeşilden giriyorum ve ilk pembeden çıkıyorum.
Ve tekrar iki tane pembe boncuk aldım. İpim burada, hemen yanındaki boncuktan ve gri boncuktan ilerliyorum. Teker teker de boncukların içinden geçebilirsiniz. Ya da böyle benim yaptığım gibi bağlantı kurarken hemen diğer sıradaki boncukla da, e, boncuktan da girebilirsiniz. İki tane e, gri boncuk aldım. İp burada. Buradan bir tane aşağı iniyorum. Burada bir üst sıraya geçeceğimiz için iki tane boncuktan yukarıya doğru çıkacağım. Dediğim gibi böyle hizalıyoruz. Zaten anlıyoruz o zaman. İki tane boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. Ve bu şekilde diğer üst sıraya da çıkmış olduk. Şimdi üçüncü yöntemdeyiz. Ve on iki tane boncuk aldım. Yani dört tane yeşil, dört tane pembe ve dört tane de gri boncuk aldım. Aşağı kadar indiriyorum. Ve elimle tutuyorum ya da e, ucuna bir tane stop boncuk da takabilirsiniz. Ya da şöyle bir aletle de ucundan şu şekilde tutturabilirsiniz. Kaymaması için bu. Şimdi e, bu ilk dörtlüdeyiz. Ve buradan yukarıdan, yani üç ile dörtten giriyorum. Aşağıda iki tane var. Yukarıdan girdim. Ve burada bir kare oluşturuyorum. Aslında burada ilk iki sırayı yapmış oluyoruz. Elimizde tabii <laughs> düzeltmemiz lazım. Bunu alıştığımız zaman e, hızlı hızlı yapabiliyoruz. Bu şekilde. Devam etmemiz için şöyle tutuyorum. Burada yukarıdan iki boncuktan aşağı doğru iniyorum. Yani iki e, pembeden aşağı. Bu şekilde yakından da göstereyim.
Böyle biraz eğrilikler olabilir ama hiç mühim değil. Zaten düzelecek. İlk üç sırayı da yapmış olduk bu şekilde. Şimdi hep böyle iki iki boncukları alacağız. Ve buradan da giriyorum. Yukarıdan iki tane boncuğun içinden geçiyorum. Şimdi burada iki tane sadece boncuk kaldı. Hemen yukarıdan aşağı indim. Sadece ikisinden. Şöyle çektiğim zaman hemen bunlar da kare halini aldı. İsterseniz burada bir düğüm atabilirsiniz. Ya da içinden bir tur daha dolaşabilirsiniz. Aşağı bir tane inmiştim ve yukarı tekrar çıkıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ilk iki sırayı yaptım. Aslında bu en kolayı. Aynı herringbone, düz herringbone dikişinde de böyle. Ve ipim şu an burada. Hemen karşı tarafındaki gri boncuktan aşağı iniyorum. Ve şöyle tuttuğum zaman kapanıyor. Ve buradan tekrar yukarıya çıkmam gerekiyor. Ve tüp halini aldı şu an. Buradan e, düzeltmem lazım. Yalnız şöyle bir tane daha aşağı iniyorum. Çünkü rengi e, ayarlamak için bir tane yukarı çıkacağım. Ve biraz önce yaptığımız gibi artık devam edebiliriz. Bir aşağı iniyoruz ve bir yukarı çıkıyoruz. En sonuncu da iki tane aynı anda yukarı doğru çıkıyorum. İki tane yeşil aldım, buradayım. Hemen yanındaki yeşilden giriyorum. Bir tane aşağı inmiş oldum. Sonuncu sırada olup olmadığımızı anlamamız için ipi böyle hizaladığımız zaman nerede olduğumuzu görebiliyoruz. Ve iki tane şöyle aynı hizadaki boncuklardan yukarı doğru çıkacağım.
Ve ben biraz yapıyorum. Size üç farklı başlama yöntemiyle nasıl e, tüp herringbone tekniğini yapabilirsiniz, bunu göstermeye çalıştım. Hangisi size daha kolay gelirse onu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir dahaki bölüme de bu kolyeyi nasıl yaptım, e, size onu göstereceğim. İsterseniz bundan bileklik de yapabilirsiniz. Kristal ve boncuklar, çeşitli boncuklar gerekiyor.
Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.